Merhaba, ben Saniye Demirtaş. Beyşehir'in en köklü lisesi olan Beyşehir Anadolu Lisesi'nde psikolojik danışman olarak görev yapmaktayım. Öğrencilerimiz e, sınav dönemi çalışmalara son hafta itibariyle devam ediyorlardı. Sınavın son günüyle artık son bir gün kala öğrencilerimiz sınava yönelik çalışmalarını bırakabilirler. Bu süreçte zaten son hafta özellikle son tekrarlarını yaptılar. Şimdiye kadar Milli Eğitim'in kaynaklarındaki Milli Eğitim'in kazanım testleri, O G M materyal, Ö D S yani öğrenci destek sistemindeki soruları gözden geçirdiler. Özellikle son haftalarda çözemediği soruların üzerinden geçerek son tekrarlarını tamamladılar. Dolayısıyla sınava son bir gün kala öğrencilerimiz sınav yönelik çalışmalarını bırakabilirler. Artık dinlenerek sakin bir şekilde sınava giriş hazırlığını yapabilirler diye düşünüyorum. Sınav öncesi ve özellikle sınav esnasında öğrenci motivasyonu çok önemli. Motivasyon konusunda öğrenciler olumsuz durumlardan, negatif konuşmalardan, modunu düşüren, enerjisini düşüren her türlü ortamdan uzak kalmaları gerekiyor. Özellikle bu süreçte olumlu mesajlara yer verebilirler. Ben sınava yönelik elimden gelenin en iyisini yaptım, bu sınavı başaracağım, dikkatimi toplayabilirim, heyecanımı kontrol edebilirim ve en önemlisi sürece dönük olarak ben bu sınavı en güzel şekilde başaracağım tarzındaki ifadelere yer, yer verirlerse sınava yönelik motivasyonlarını daha iyi bir şekilde sağlayabilirler. Yani sonuçtan ziyade ben süreç odaklı düşünmelerini onlara tavsiye ediyorum. Evet, soru çözüm sırası olarak her öğrencimizin deneme sınavlarında veya kendi çözdükleri deneme sınavlarındaki bir soru çözme sırası vardı. Yani Türkçe, matematik, sosyal, fen bağlamında bir sıraları vardı. Bu çöz, e, soru çözme sıraları her neyse bunu aynen devam etsinler. Herhangi bir değişikliğe sınav esnasında gitmesinler bence. Kodlama olarak kodlama alışkanlıkları neyse sayfa sayfa veya soru soru nasıl kodluyorlarsa bunu aynen devam ettirsinler. Farklı ilk kez bir tekniği sınav esnasında denemesinler bence. Soruları değerlendirirken tüm şıkları mutlaka gözden geçirsinler. Bazen yanlış cevapları eleyerek doğru cevaba ulaşabilme şansları var. İki şık birbirine benziyorsa muhtemelen doğru cevap ikisinden biri de değildir. İki şık birbirinden farklıysa doğru cevap ikisinden birinin olma ihtimali çok yüksek. Paragraf sorularını değerlendirirken şıkları mutlaka gözden geçirip soru kökünü okuyarak paragrafın tamamına ulaşarak soruları kolaylıkla çözebileceklerini düşünüyorum. Özellikle paragraf sorularında, Türkçe sorularına son dönemlerde kitap okuma alışkanlığının önemi, okuduğunu anlama ve yorumlama bilgisinin, e, becerisinin önemi e, açıkça ortadaydı zaten. Bazı sorularda hangisine ulaşılamaz, hangisi çıkarılamaz, hangisi değildir gibi olumsuz ifadeler var. İnsan beyni genelde bu ifadeleri olumlu okumaya yatkın olduğu için öğrencilerimiz burada bazen sıkıntı yaşayabiliyor. Dolayısıyla bu tarz ifadeleri daha dikkatli okurlarsa onların yararına olacaktır.
Sınav kaygısı olağan bir şekilde öğrencilerimizin hemen hemen çoğunda gözlemlenecektir sınav öncesinde veya sınav anında. Öğrencilerimiz bir kere bu sınav kaygısının normal ve olağan bir durum olduğunu ilk etapta kabul etmeleri gerekiyor. Bu süreçte kaygıyı yönetebilmek önemli. Kaygının hiç olmaması veya kaygı seviyesinin çok yüksek olması ikisi de problem. Bizim ihtiyacımız olan, öğrencilerimizi başarıya taşıyacak olan kaygı orta seviyedeki kaygı. O yüzden kaygıyı orta seviyede, normal seviyede tutmak çok önemli. Bu anlamda sınav esnasında özellikle kaygılandığını, kaygısının yükseldiğini fark eden öğrencilerimiz kendilerine bir iki dakika kadar izin vererek basit nefes tekniklerini uygulayabilirler. Örneğin sağ ellerinin avuç içlerini midesinin üzerine, sol ellerini göğüs kafesine koyarak nefes alıp verirken eğer sağ ellerinin hareket ettiğini fark ediyorlarsa doğru bir nefes tekniği uyguluyordur öğrencilerimiz. Bunu deneyebilirler. Sınav kurallarını ihlal etmeden oturuş şekillerini arada bir değiştirebilirler. Bir diğer etmen düşünce yapısı. Aslında öğrencilerimizde sınav kaygısını oluşturan durum düşünce yapısı. Yani sınav durumunu yorumlama, sınav anını değerlendirme veya sınavda andan ziyade sonuç odaklı düşünceler veya açığa çıkan olumsuz düşünceler sınav kaygısını tetikleyebiliyor. Bu anlamda öğrencilerimiz daha çok ana odaklanarak, dikkatini o ana çekerek, olumlu ifadeleri değerlendirerek, olumsuz ifadeler varsa bunları olumluya çevirerek, geçmişteki başarılı olduğu durumları hatırlayarak kaygı yönetimini başarıyla tamamlayabilirler. Beslenme ve uyku ikisi de çok önemli konular, özellikle başarı adına. Öğrencilerimiz zaten son haftalarda beslenme rutinlerini, uyku rutinlerini biraz daha oluşturdular. Bu rutinlerine aynen devam etsinler sınavdan önceki akşamda. Uyku konusunda ideal olan uyku süresi yedi sekiz saattir. Özellikle öğrencilerimizin akşam yirmi üç ile sabah altı arasında mutlaka uykuda olmaları gerekiyor. Bu anlamda rutinini korumaya devam edebilirler. Beslenme konusunda kahvaltı, beslenme alışkanlıkları normalde neyse buna aynen devam etsinler. Farklı bir besini son günlerde veya sınav günü tüketmesinler. Rutin alışkanlıklarına devam etsinler. Sınava girerken öğrencilerimiz yanında T Y T Temel Yeterlik Testi, A Y T Alan Yeterlik Testi ve Y D T Yabancı Testine dair ilgili sınava giriş belgelerini yanlarında mutlaka bulundurmaları gerekiyor. Bunların üzerinde herhangi bir çizgi karalama olmasın. Renkli veya siyah beyaz sınava giriş belgesi çıktısı olabilir. Sınava giriş belgesinin yanı sıra öğrencilerimizin geçerli kimlik kartları, T C kimlik kartı veya kimlikleri henüz güncellenmediyse fotoğraflı kimlik kartlarının mutlaka ikisinin yanında olması gerekiyor. Buna ek olarak öğrencilerimiz su götürmek isterlerse şeffaf pet şişe içerisinde ambalajı çıkartılmış olarak yanlarına su götürebilirler. Sınava giriş belgesindeki açıklamalar ve önemli uyarılar kısmını mutlaka okusunlar. Sınava girerken metal aksesuar içermeyen sade bir kıyafetle, rahat edebilecekleri bir kıyafetle sınava giriş sağlayabilirler.
Evet, çocuğu Y K S'ye katılacak olan velilere en önemli söyleyeceğim durum çocuklarının ergenlik döneminde olduklarını unutmasınlar. Ergenlik döneminin fırtınalı, zorlayıcı bir süreç olduğunu hatırlasınlar ve bu süreçte çocuklarına destek olsunlar. Onlara sabırlı olarak anlayış göstererek çocuklarına destek olmaya, anlayışlı olmaya, sabırlı olmaya davet ediyorum onları. Çocuklarını kıyaslamasınlar. Komşunun çocuğu, dayının kızı, dayının oğlu A üniversitesinde okuyor, B üniversitesinde okuyor, şu şekilde başarılı, şöyle güzel çalışıyor tarzındaki örnekler öğrencilerimizin başarısını artırmak veya onları ders çalışmaya teşvik etmek yerine kaygılarını yükseltiyor. Dolayısıyla kıyaslamadan uzak dursunlar. Kıyaslama yapmak gerekiyorsa öğrencilerimizin bir ay önceki başarısı, bir ay önceki davranış biçimi ve şu anki durumuyla karşılaştırma yaparak değerlendirme yapabilirler. Bunun yanı sıra kaygı çok önemli. Kaygının bulaşıcı olduğunu düşünüyorum. Eğer ebeveynde kaygı varsa olağan olarak çocukta da kaygı gözlenebiliyor veya artış gösterebiliyor. O yüzden kaygı noktasında da kendilerini kontrol etmeleri yararlarına olacaktır. Kaygıda özellikle öğrencileri olumsuz etkileyecek cümleler veya beden dili anlamında olumsuz durumlara değinmesinler. Cümleleriyle beden dillerinin uyumlu olmasına dikkat etsinler diye belirtebilirim. Ek olarak her öğrenci biricik, değerli ve özel, ebeveynler için de aynı şekilde. Ve bu süreçte her çocuğun, her öğrencinin güçlü yanları, zayıf yanları birbirinden farklılık gösteriyor. Bunları dikkat alarak, çocukların potansiyellerini, yeteneklerini dikkat alarak onlara gerçekçi beklentiler, kapasitelerine uygun beklentiler oluşturursak çocuklarımız açısından daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. sekiz ve dokuz Haziran'da gerçekleştirecek olan, Y K S'ye girecek olan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Emeklerinin karşılıklarını alması dileğiyle.